Merhaba arkadaşlar. Bugünkü yayınımızda genel yetenek, genel kültürle ilgili deneme önerilerinde bulunacağım. Zira bayağı arkadaş bize artık deneme önerisi yok mu hocam? İşte önceki önerilerdeki denemeleri çözdük, daha fazla deneme istiyoruz diyenler var. Onlarla ilgili olacak genel itibariyle bunlar. Arkadaşlar bu denemelerin hepsini inceledim diyebilirim. Öğrencilerime de tavsiye ettim. Öğrencilerim de çözdü. Hepsini parça parça. Bu denemeleri çözerseniz inşallah yani e, bu denemelerin ortalamasından daha üstte bir e, puan yapacağınıza inanıyorum ben. E, ortalamalar ilk başta düşük gelebilir, sonra gittikçe artacaktır. Denemenin önemini zaten önceki videolarımda vurgulamıştım. Şimdi denemelerimize geçebiliriz arkadaşlar. Öncelikle arkadaşlar bu gördüğünüz tablo, bunu hep söylüyordum. Bunu alt kısmında da açıklama kısmına da bırakırım sizin için. Ee, arkadaşlar çok basit bir tablo aslında ama her denemeden sonra denemelerinizi yanda görüldüğü şekliyle yazın ki ortalamayı göresiniz. Hani denemenin seyri nereye gidiyor onu göresiniz. Bu çok önemli. İşte Türkçe'de nasılsınız? Yani durmadan dalgalanıyor mu? Burada bir denemede otuz yapıyorsanız, diğer denemede on beş yapıyorsanız burada sıkıntı olduğunu gösterir. Ama ortalama bir şey yaptıysanız, burada işte hep yirmili bir sayıda ilerliyorsanız demek ki bilgi eksiğiniz vardır. yirmi beş üstüne çıktıysanız iyisiniz. Daha fazla soru, daha fazla denemeyle bu işi götüreceksiniz demektir. Diğer dersler için de böyle. Çok fazla dalgalanmanın olmaması lazım. Ortalama bir e, seviyede, yani üç denemenin ortalaması genel itibariyle sizin durumunuzu göstermesi lazım arkadaşlar. Yani bu söylediğim denemeyi söyleyeceğim denemelerin üç tane denemenin ortalaması sizin seviyenizi gösterir. Burada eksik olduğunuz yerleri tespit edip ona göre çalışırsanız bir sonraki denemede, daha sonraki denemelerde bu trendin yani yükselmeye başladığını göreceksiniz arkadaşlar. Ondan dolayı bu çok önemli. Böyle bir e, çizelge kendinize hazırlayın. İster elinizle çizin, ister bunun çıktısını alıp çizin. E, yani bunu takip edin arkadaşlar. Bu gerçek diyorum çok önemli. Sizi başarıya götürecek şey aslında budur. Devam edecek olursak. Öncelikle arkadaşlar burada P G M'in onlu denemesi var. Önceki yayınımda da yine bu e, denemeyi önermiştim. Fakat hani almayanlar için söyleyeyim. Kesinlikle almanız lazım P G M'i. Aynı şekilde Yargı'nın onlu denemesi var arkadaşlar. Bunu da alın. Yargı ve P G M'in arkadaşlar genel itibariyle genel yetenek, genel kültürdeki denemelerin hepsi gayet iyi arkadaşlar. Güzel, kaliteli denemeler. Bunların hepsini alabilirsiniz. Aynı şekilde yedi iklimin denemesi var arkadaşlar. Yine onlu. Bunu da alın. Kesinlikle tavsiye ediyorum. Burada arkadaşlar data, data yayınları da yine genel yetenek, genel kültürde bayağı iyi arkadaşlar. Hani e, diğer konu anlatımlı kitaplarını da tavsiye ediyorum ben genelde. Soru bankalarını da tavsiye ediyorum. Denemeleri de gayet güzel arkadaşlar. Bunları da alabilirsiniz. Burada altın, e, altı tane deneme var arkadaşlar. Altın deneme. Yani e, yayın evlerinin birleşimiyle oluşmuş. Bu da gerçekten hepsinin ortalamasını gösteriyor. Güzel bir yayın. E, bunu da tavsiye ediyorum yine aynı şekilde. E, Burada efor denemesi var arkadaşlar. Ee, uzman kariyerinki üç deneme burada da arkadaşlar. Biraz şey olabilir ama Türkiye geneli. E, bence bunu çözmeniz lazım. Bunu biraz sonlara doğru bırakabilirsiniz.
Ee, burada arkadaşlar Yeni Trend'in isim değiştirdi biliyorsunuz, Yeni Trend oldu. Ee, çözümlü altı tane denemesi var. Tavsiye ettiğim bir denemedir. Ee, Murat Yayınları dili biraz farklı fakat çözmenizi yine tavsiye ediyorum. Çünkü biraz farklı dil görmeniz lazım. İşte genelde Murat Dershanesi'ne gitmeyenler Murat Dershanesi'nin denemelerini alıp çözmüyorlar. Ee, ama bir farklılık olsun diye kesinlikle görmeniz gereken bir deneme arkadaşlar. Ee, burada da çözmeniz gerektiğini düşünüyorum. Hani dili biraz farklı gelebilir, netleriniz biraz düşebilir. Hani çok şey yapmayın, hani çok önemsemeyin diyebilirim. Aynı şekilde arkadaşlar şimdi başarılar diledik ama başarılardan önce bazı şeyleri söylemem lazım. Arkadaşlar denemeleri ciddiye alarak çözün. Yani burada altmış tane deneme önerisinde bulundum ben şu anda size. Bu zaten bir ortalama bir öğrencinin sadece genel yetenek, genel kültüre giriyorsa en az kırk tane denemesi çözmesi lazım. Yani tüm branşlardan. Ee, devamında arkadaşlar sadece genel yetenek, genel kültüre giriyorsa çözebildiği kadar çok deneme çözmesi lazım. Yani alanı varsa, Ö A B T'si varsa hani onlara çok bir şey diyemiyorum çünkü birçok dersi var. Onlar daha az çözebilir ama bu azlık arkadaşlar otuz kırkın altına düşmemesi lazım. Minimum otuz tane kırk tane deneme çözmeniz lazım sınava girmeden önce. Ama sadece genel yetenek, yani B kadroya hazırlanıyorsanız, ön lisansa hazırlanıyorsanız arkadaşlar mümkün olduğunca çok deneme çözün. Yani e, minimum altmış tane olması lazım, öyle söyleyeyim size. Denemeleri ciddiye alarak çözün. Kronometre tutarak çözün. Aynı zamanda arkadaşlar sınavdaymış gibi düşün. Yani düşünerek çözmeniz lazım. Yani o saatte kalkın çözün. Yani kalkın kahvaltınızı yapın, hazırlık yapın deneme öncesi. Tıpkı sınava giriyormuş gibi. İşte canım sıkıldı bir deneme çözeyim, bir duruma bakayım olarak değil. Öncesinden hazırlığınızı yapın, ona göre çözün. Söyleyeceklerim genel itibariyle bunlar arkadaşlar. Zaten öncesinde de söylemiştim. Bu çıkmışların deneme şeklini alın çözün falan filan onları söylemiştim. Onları tekrar etmeye gerek yok şimdilik. Söyleyeceklerim genel itibariyle bunlar. Başarılar diliyorum hepinize. Cetvel önemli arkadaşlar. Denemelerinin sonuçlarını da arada bana yazarsanız arkadaşlar ben de hani sosyal medya hesaplarımdan falan da sizlere yorumlamaya çalışırım. Elinizden, elimden geldiği kadar sizlere de yardımcı olabilirim arkadaşlar. Hani yazabilirsiniz. O konuda da çekinmenize gerek yoktur. Hepinize başarılar diliyorum arkadaşlar. Ö A B T alan kısmı ile ilgili deneme tavsiyelerim de devamında gelecek arkadaşlar. Merak etmeyin. Sor, şimdiden soracak arkadaşlara cevaplamış olayım. Kanalıma abone olursanız, arkadaşlarınıza tavsiye ederseniz sevinirim. İyi günler dilerim. Başarılarla dolu bir yıl, bir hayat sizlerin olsun.